Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu sarı topla şuradaki sarı civcivi vuracağım. Bu civciv kaçsın. 1, 2, 3. Woo! Vurdum. Poposundan hem de. Geliyor. Woo! Aa, vuramadım. Koş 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 koş. Vuramadım bu sefer. Hadi hızlı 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 hızlı. Çabuk. Kaç saniyede kaç defa vuracağım? Bir kere vurdum. Bir. Aa, top geliyor. Topu topu. Oraya saklanmaya çalışıyor. Vurdum, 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 vurdum. Bana at. Ver ya, hayır vermen lazım. Ya. Aa, beni kandırıyor. Hadi ver. Ya. Bak, ben oradan nasıl geliyor. Hop. Aa, vuramadım arkadaşlar bak. Aa, vurdum. <laughs> Vurdum. Vurdum. Vuramadım. Aa, şimdi vuracağım. Ayağına değmedi mi? Ya kabul etmiyorum ama değdi bence. Bir daha vuracağım. <laughs> Kafana değdi ya. Kafana değdi ama. <laughs> Değdi. Yine vurdum. Ay ya. <laughs> Arkadaşlar Ali'nin yanakları kızardı. Aha, kafasından vuracağım şimdi. <laughs> Olmadı. Hadi saklanma, başka bir yerde. Başka bir yerde. Koş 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 çabuk. Ver bana topu. Ver bana topu. Hadi. Hop. <laughs> Kaç. Aa! <laughs> Kafasından vurdum. <laughs> Evet, farkındayım. <laughs> Hadi. Geliyor. <laughs> Vuramadım. <laughs> Ver poposuna vurdum. <laughs> Vuramadım. Aa, top. <laughs> Ya ama haksızlık yapıyorsun. Ben oradan nasıl vurabilirim? Görmüyorum ki bir kere. Olmaz oradan. At. Yavaş at ama. Yavaş. Ver. Ver. Bak nereye gitti top. <laughs> Vurdum. Avladım şu civcivi. <laughs> Ay, vuramadım, inanmıyorum.
Vuramadım. Ver. <laughs> Önümdeydi ya. Ya vuramadım o zaman. <laughs> Yine vurdum mu vurmadım mı?
Yok.
Ya yine vuramadım, önümde gitti top, öbür tarafa gitti. Ama sen saklanıyorsun. <laughs> Aa, of, kafadan vurdum. <laughs> Esra iyi misin? <laughs> Arkadaşlar Esra bayıldı. <laughs> Avladım.
Senin kafana bunlar.
Keklik gibi avladım seni. <laughs> Yine vuruldun. Yine vuruldun. <laughs> Bana az önce vurdu kamera kapalıyken topu bir fırlattı. <laughs>
Bak ben sana bir değişmez.
Hayır ya, çok yakından atıyorsun sen. Ben öyle değilim ama. Ah! Hadi ya. Ah! Suratına <laughs> vuracağım.
Değmedi ki.
Koluna değiyor ki.
Değmedi.
Koluna değiyor.
Evet ama topumu değmedi.
Arkadaşlar kendine kalkan oluşturmuş.
Hadi.
Ha?
Evet.
<laughs> Geçmiyor. Şu aradan belki geçer. Geçmiyor. Eline vurayım. Ama eline değdi. Çok basit bir yöntemi vardı. Vurdum işte. <laughs> Allah ver. Ver yavaş ya. Esra gidiyor. Evi terk ediyor yavaş yavaş. Şu pencereden atlayacak herhalde.
Topu alamıyorum.
<laughs>
Sıkıştım.
Kal orada. Arkadaşlar Esila'yı nasıl çıkartacağız? Alya yardıma geliyor. Alya ablana yardım et.
Ya sıkıştım anne.
Gel. Gel ben seni kurtarayım. Aa, çıkmıyor arkadaşlar. İtfaiye mi arasak? İtfaiyeyi arayalım mı? Çıkmıyorsun ama.
Ay.
Çıkamıyor arkadaşlar.
Yeter baba.
Çıktı arkadaşlar. <laughs> Nerede top?
Arkadaşlar eğer ben vurulmazsam devam edeceğim.
Tamam. Aa, vuramadım. <laughs> Yemek yapmam gerekiyor adam. Tamam koş topu getir. Tamam vurduğum an bitecek oyun, tamam mı? Yemek yapmam gerekiyor artık. Saat çok geç oldu. Konuşamadım arkadaşlar.
O zaman bir daha vurulmazsam.
Tamam ben. Aa, vurdum.
Ay.
<laughs> Vurdum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.